Cem Bey, ev size gerçekten ilham verecek. <laughs> Güzel.
Lokasyon güzel.
Aman aman. Araba spor olduğu için sporu da yapmış olduk. Buyurun lütfen. Cem Bey, bizim küçük oğlan diyor ki, baba diyor, Cem abi diyor, niye diyor o kadar komik diyor, bana soruyor.
Maşallah. Kaç yaşında ufaklık?
32. <laughs> Bu yanlış, satılık değil, satıldı. Nasıl?
Güzel.
Cem Bey, müsaade ederseniz size mekanı üç boyutlu olarak takdim etmek istiyorum. Bazı mekanlar vardır, insanın üzerine üzerine gelir. Burada o yok. <laughs> Burası sıcak bir yuva.
Telefon da var.
<laughs> Telefon bir evin canıdır. Telefon bir anlamda dünyaya açılan penceremizdir. Telefonsuz ev olur mu hiç?
Tamam, alıyorum.
Alıyorsun. Ah, ben hemen formalitasyonu halledeyim, geliyorum. Bana bak, Türk Telekom reklamlarında benim aynımı yapıyormuşsun. Copyright'ımı alırım ha. Oğlan söyledi bizim. Bu arada ev telefonunuz bir tek bende var. Kimseye vermek yok, söz. Copyright. <laughs>
Alo?
Cem, kimim ben? Ali, Ali. Copyright'ımı unutma.
Ne oluyor ya?
Evde bir şeyler oluyor.
Yok artık.
Evi ısıtan halı derler ama yalan. Evi ısıtan insandır, insan. <laughs>
Hayırdır Ali Bey?
Vazo Çin miydi?
Çin'de ama Japon'la yapıştıracağız artık.
Cem Bey, Japon dediniz de bir sushi muşi sipariş edelim ya. Evi kutlayalım. Ya da ben size melemen yapayım.
Yapma. Tamam, telefonla söyle bari.
Evde ev telefonu kullanmıyor, ne yapacak? Hat kesik. Ben aramayayım diye hattı kesmişsin.
Al buradan ara, al.
Atan alır. <laughs> Vallahi telefon gitti. He. Evde ev telefonu kullanmazsan başına gelecek bu. Ben bunu su tutayım geleyim.
Merhaba. Alo. Hat düşmedi galiba.
Sen nereden çıktın ya?
Ben hep buradaydım. Siz sonradan geldiniz. Madem bu evde beraber yaşayacağız, unutma. Bu evin bir takım kuralları var. Mesela herkes bu eve girerken ayaklarını bu paspasa silecek. Ayrıca kendimizi dünyadan koparmıyoruz, değil mi? İşte evi ev yapan bu ses.
Bu tarz karakterlerde normalde kanat olur. Sen nasıl uçuyorsun ki?
Var ama kullanmıyorum. Çok demode. Hem ben uçmuyorum, gerçekleri söylüyorum. Unutma, ev gibisi yok.
Cem Bey, cep telefonu pert oldu.
Ali Bey, ev gibisi yokmuş.
Ev gibisi yok benim lafım işte. Resmen beni ilham perisi gibi kullanıyorsunuz abi.
Evde yepyeni bir dönem başladı. Avantajlı tarifeler, bedava saatler ve hayata değer katan hizmetler artık evde. Çünkü ev gibisi yok.
Merhaba.
Sen nereden çıktın ya?
Ben hep buradaydım. Siz sonradan geldiniz. Madem bu evde beraber yaşayacağız, unutma. Bu evin bir takım kuralları var. Mesela herkes bu eve girerken ayaklarını bu paspasa silecek. Ayrıca kendimizi dünyadan koparmıyoruz, değil mi? İşte evi ev yapan bu ses.
Bu tarz karakterlerde normalde kanat olur. Sen nasıl uçuyorsun ki?
Var ama kullanmıyorum. Unutma, ev gibisi yok.
Cem Bey, cep telefonu pert oldu.
Ali Bey, ev gibisi yokmuş.
Ev gibisi yok benim lafım işte. Resmen beni ilham perisi gibi kullanıyorsunuz abi.
Evde yepyeni bir dönem başladı. Avantajlı tarifeler, bedava saatler ve hayata değer katan hizmetler artık evde. Çünkü ev gibisi yok.
Bir bakayım.
Ya bitince bakarsın.
Hayır, bakacağım.
Bak. Ya ne yaptın ya?
Bu bana hiç benzememiş.
Kim geldim bil.
Yine mi bu?
Ya bir GSM şirketinden bana teklif. İşte Ali Bey, Cem Yılmaz size çok benziyor. Öyle bir cep telefonu reklamında sizi oynatalım. Böyle çoluklu çocuklu eğlenceli bir şey. 42 milimetre çekilecek. Ama öyle şaka reklam filmi değil. Kazım Başaray yönetecek. <laughs> Bak jingle'ı şöyle. Dınım, dınım. Ağzımla yapamıyorum. Geliyorum böyle çocuklar etrafımı sarıyor. İşte Ali abi kaç kuruş kaç kuruş diyorlar. Ben kuruş diyorum.
Kuruş mu?
He, bütün Türkiye böyle el ele veriyoruz. Bayırdan aşağı koşuyoruz çocuklarla.
Ali Bey senin o reklam çekilmez.
Ne?
Evden cebi aramanın dakikası kuruş.
Bir söyleme normal. Çıkar ağzındaki baklayı çıkar.
6,5 kuruş.
Aman ya çok çarpıcı rakammış ama ya.
Siz de ev avantaj tarifelerine geçin, tüm ceplerle dakikası sadece 6,5 kuruşa konuşun, en ucuza konuşun.
Birazcık çevirsene bir bakayım.
Ya bitince bakarsın.
Ama tersten hiçbir şey anlamıyorum.
Yavrucuğum bir rahat dur, rahat.
Hayır, bakacağım.
Bak. Ya ne yaptın ya?
Bu bana hiç benzememiş. Öf!
Kapıya bak.
Bakmayacağım.
Kim geldim bil.
Yine mi bu?
Dur tahmin edeyim, yedek anahtar.
<laughs> İkinci yedek anahtar ya bende kalmış da. Ya senin bana bu benzerliğin başıma ne işler açtı ya. Ya bir GSM şirketinden bana teklif, reklam. İşte Ali Bey, Cem Yılmaz size çok benziyor. Öyle bir cep telefonu reklamında sizi oynatalım. Kabul. Reklam filmi çekiyoruz.
Reklam mı?
<laughs> Böyle çoluklu çocuklu neşeli eğlenceli bir şey. 42 milimetre çekilecek ve 4 kamera olacağı tahmin ediliyor. <laughs> Ama öyle şaka reklam filmi değil. Kazım Başaray yönetecek. <laughs> Bak jingle'ı şöyle. Dınım, dınım. Ağzımla yapamıyorum. Geliyorum böyle çocuklar etrafımı sarıyor. İşte Ali abi kaç kuruş kaç kuruş diyorlar. Ben kuruş diyorum.
Kuruş mu?
He. Kuruş deyince esnaf geliyor beni öpüyor. Her yerimden öpüyorlar. Bütün Türkiye böyle el ele veriyoruz. Bayırdan aşağı koşuyoruz çocuklarla.
Te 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 tın.
<laughs> Ali Bey senin o reklam çekilmez. Sen şeyi duymadın mı?
Ne?
Evden cebi aramanın dakikası kuruş.
Kaç?
Bipli söyleme normal. Çıkar ağzındaki baklayı çıkar.
6,5 kuruş.
Aman ya çok çarpıcı rakammış ama ya.
Ya.
Bu şimdi evden cebi arayanlara yaradı ama bana yaramadı ya.
Şimdi siz de ev avantaj tarifelerine geçin, tüm ceplerle dakikası sadece 6,5 kuruşa konuşun, en ucuza konuşun. Hemen arayın, bu fırsatı kaçırmayın. Evde avantaj çok, ev gibisi yok.
Ne güzel bayırdan koşuyorduk ya.
Al bakalım.
Güzel bir gün, ölesiye yaşamak lazım.
Nereden geldi?
Salonda beyefendi, sahnede komedyen, mutfakta aşçı. İşte sen busun. <laughs> Türk Telekom reklamlarında yıllardır oynadığın için sana kadayıf yaptırdım. Küçük bir gönderme. <laughs> Bu da kampanyanıza nazar değmesin diye. <laughs> Nereye asalım bunu?
Ya Ali Bey gerek yok.
Tatlıyı açıver de evi bir ıslatalım.
Ya yapma Ali Bey.
Herkes görev yerine! Nazar, nazar, nazar! Önce kadınlar ve çocuklar! Yapma!
Ne yaptım be kardeşim ya?
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Nazar da çıkmış oldu.
Allah'tan sigortamız var.
Ne sigortası ya?
Şimdi Türk Telekom'dan ev avantaj abonelerine Ergo güvencesiyle konut sigortası hediye. Hemen başvurun, bu fırsatı kaçırmayın. Evde yenilik çok, ev gibisi yok.
He işte sigorta varmış, ne alıyorsun ya? Serkan, bana bir sosisli yapsana, bir de limon.
Allah'tan sigortamız var.
Ne sigortası ya?
Şimdi Türk Telekom'dan ev avantaj abonelerine Ergo güvencesiyle konut sigortası hediye. Hemen başvurun, bu fırsatı kaçırmayın. Evde yenilik çok, ev gibisi yok.
Diyelim ki borular patladı. Evinizi su bastı. Ya da yangın çıktı. Ne yapacaksınız? Hayatın sürprizleri varsa ev avantajlı olanların sigortası var. Şimdi Türk Telekom'dan başvuruda bulunan ilk 300 bin kişiye Ergo güvencesiyle konut sigortası hediye.
Evde yenilik çok, ev gibisi yok. Ya iyi ki geldik, baksana şuraya bak, çok güzel.
Kahveniz. Buyurun.
Aa. Ya Vayrofon olmasa evden çıkacağın yoktu.
Yavrum Vayrofon'la bana her yer ev. Hadi bakayım yudumla. Çocukları arayayım bakalım ne yapıyorlar.
Fırla, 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 fırla. Medya, medya, kameralar. Çek, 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 çek. Özür diliyorum. Evet, bangır bangır ev telefonunu sempoze eden Cem Yılmaz cep telefonuna konuşuyor.
Çocuklar.
Bütün medya çeksin. Çekin kardeşim, herkes görsün. Ne oldu? Ev telefonunu sempoze ediyordun. Cep telefonunda konuşurken yakalandın işte.
Ali Bey bu Vayrofon cep telefonu üzerinden ev telefonumla konuşuyorum.
He, yalana bak.
Wirefone nedir abi?
Cep telefonu Wi-Fi olan her yerde ev telefonu oluyor.
Vay vay vay. İnternette kolay. Sokakta ne olacak?
Sokakta da 3G üzerinden konuşuyorum. Ev telefonu cebimde yani Ali Bey.
Cebinde mi? O zaman şöyle yapalım. Ben bükemediğim bileği öpeyim. Arkadaşlar da size o bağırdığım görüntüleri montajlasınlar, çıkarsınlar. Benim çoluk çocuğum var çünkü. Lütfen. Beyler, Cem Bey şimdi zaten evden görüşüyormuş. Onun daha fazla özeline girmeyelim. Görüntü alırsak çıkalım.
Ev telefonu her yerde, bedavalar cebinizde. Bayrofon'u hemen indirin, bu fırsatı kaçırmayın. Evde teknoloji çok, ev gibisi yok.
Gel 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 gel. Gel gel. Turumuz başlamıştır. Cem Yılmaz'ın evini geziyoruz. Gez abi. Aç bakalım. Sen ödeme yapmadın aklımda ha, unutma. Gelin buyurun. İşte yaşadığı alan. Bak objeler. Bunların hepsi hatıradır. 50 euro. Bak bunlar oynadığı filmin afişleri. 5, 5, 10 euro. Ha, aklında olsun. Ah, filmden bir tane obje. <laughs> Süvenir 30 euro.
Kardeşim Hollywood yıldızlarının evleri de geziliyor da böyle gece gece gezilmiyor herhalde.
He, Hollywood'da Eddie Martin'in evine gündüz gözüyle girmeye çalış bakalım. Ne yaparlar seni? Paramparça ederler. Kusura bakma efendi. Burası Hollywood değil. Burası Yeşilçam.
Hayrola Ali Bey?
Günaydın. İşte bu da Cem Yılmaz'ın bal mumu heykeli. Birebir aynısı gibi yapılmıştır ve birebir.
Ya artık bu eve bir alarm taktırmanın zamanı geldi.
Hemen fotoğraf çekin. 20 euro. <laughs>
Davetsiz misafirler dikkat. Artık evlerde alarm var. Ayda 9.90'a Tepe Ev Güvenlik Hizmeti Türk Telekom'da. Hemen arayın, evinizi korumaya alın. Evde yenilik çok, ev gibisi yok.